Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. 15.500'lük harika bir yüklemeyle Sweet Bonanza 1000'deyiz. Gözde oyunumuz en çok kazandıran slot oyun Sweet Bonanza'yı bir kez daha şansımızı denemeye geldik. Şöyle 3000 ile başlasın oyunumuz. Bana bol şans, sizlere de seyirler. Haydi bakalım Bonanza. Girişimiz kolay, çıkışımız olay olsun. Umarım şöyle güzel kombolar bir de 1000x ile başlar oyunumuz. Şekerlere sarmadan, kombolarımızı kesmeden doğru combo bir de 1000x. 3 spin kaldı. Hadi bakalım Bonanza. 1000x yakışır maviler, karpuzlar. Ver mavileri, muzları. Ah be Bonanza, karma karışık etti ekranı 33 katı. Çarpanı büyütmedi. Son spin. Bahisi bile vermeden gönderdi. Bir kez daha 3K dostlar. Bakalım buradan istediğimiz, beklediğimiz güzel ödeme 1000x'ler gelir mi? Arkadaşlar güvenle oynadığım lisanslı siteleri yorumlara bırakacağım. Bir de kanallarımıza abone olup bildirim seslerini açar, videolarımıza like atarsanız sevinir, mutlu oluruz. Hadi bakalım Bonanza. Şu güzel ekranları pas geçme. Hadi be 1000x lan. Lan erikler 1000x ve Bonanza tam yeri ve zamanı, yeşiller 1000x. Lan çarpanı büyüten azından 1000x geldi. Devam eder misin? Mavileri verir misin? Mükemmelsin, işte bu ya. İşte bu. Bir de mavileri morları verse daha muhteşem bir ödeme alacaktık, olur. Olur. Haydi bakalım Bonanza, spin bitmeden 1000x daha yakalar mıyız? Çakar mısın şuraya da 1000x? 2 şeker. Ekranlar güzel. Hadi be Bonanza, çarpanı büyüt gel, karpuzlar geliyor. 1000x daha düşer mi mavilerle birlikte? Mükemmel bir combo, çarpanı büyüt en azından. Elmaları ver, çarpanı büyütsene 20 katı. 50 çarpan. Yeşiller, muzlar, bir de elmalar. Var mı güzel bir combo? Hadi be aslanım, 1000x daha yok mu eriklerle? 1000x daha yok mu lan? İndir ve yine 2 şeker de bıraktı. Harika oldu, harika. Hadi bakalım devam ki. 3000'e muhteşem bir ödeme aldık. Uğurlu satın almamız dedik dostlar. Haydi bakalım gönder gelsin bir kez daha. Bakalım şöyle bu güzel satın almaya 1000x düşer mi?
Kasamızı 3'e katladık. Bakalım daha fazlası olacak mı? Güzel ekranlar kaçmasın. En kötü bahis. Orası burası olur mu? Ver mavi. Hadi be Bonanza, bırak şekerleri lan. Şekerleri bırak, maviler geliyor. Çaksana şu 1000x, 1000x daha yok mu be? Harika bir kat yakaladık. Bakar mısın, çarpan atmadı. 3000'e devam dostlar. Tek betle kasa nasıl katlanır, gelin izleyin görün. Bir kez daha dolu tarafına yakalar mı şu satın almanın 1000x daha yakalar mıyız? Artı 5 mi geliyor? Ver yeşiline. 50 çarpanı ama karıştırmadan. Tane tane sıra sıra geleceksin Bonanza. Bu kez artı 5'ini ver. Çarpanı büyüt artı 5. Ah Bonanza, 2 şeker yine kesti. Harika bir ekranı kesti. Hemen şöyle ne yapalım? 4K deneyelim dostlar. Bakalım buradan da güzel bir combo 1000x daha yakalar mıyız? Güzel ekranlar kaçıyor. 3 kaldı, 3. Neler kaçtı be Bonanza. Bir kez daha deneyeceğim dostlar. Bir kez daha. Karımızı eritmeye başladı Bonanza. Haydi bakalım bir kez daha şu 1000x vanalarını açar mısın? Hadi be. Bir yeşil lan, bir yeşil yok muydu?
Kalplerin güzelliğine bakar mısın? En kötü bahis. Burası da olmadı. Dostlar şöyle 5K deneyeceğim. Dur kasa 30K. 2 katı. Bonanza yemeye başladı. Bakalım buradan güzel ödeme verirse verir. Vermezse tamam dostlar. Masadan kalkarım. Lan gel artık çarpanlı lan. Gel şu mavilerle yeşillerle be. 1000x verdin, gerisini boş yapıyorsun. Hala çarpanı büyütmüyor. Hadi lan Bonanza. Şu güzel katları çarpansız geçme. Son spin vermedi. Dostlar dediğim gibi alacağımızı aldık Bonanza'dan. Yemeye başladı kasamızı. 45K'ya kadar kasamızı katlamıştık. Dediğim gibi durmanız gereken yeri bileceksiniz. Kar cebe yakışır arkadaşlar. Kısa sürede harika bir ödeme aldık. Kasamızı katladık. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Dostça kalın.